Bu seneki proje konusu için birçok problem araştırdık. Ancak bu problem gerekse çok önemli bir sorun olduğunu düşündüğümüzden, gerekse de bu problem için daha önce hiç çözüm önerisi bulun getirilmemiş olmasından dolayı ilgimizi çekti. Çözüm önerisi getirdiğimiz problem, aşırı yağışlı günlerde yağmur sularının taşıdığı yaprak, ıslak mendil, ürün ambalajı gibi çöplerin ızgaraları tıkaması sonucu alt geçitlerde sel oluşumudur.
Sorunumuzu çözebilmek için pek çok farklı fikir ürettik ve sonunda Kasis Izgara adını verdiğimiz projemizi geliştirerek çözümümüzün bir prototipini oluşturduk. Bu prototipi çözüm ortaklarımızla paylaştığımızda onlar bile gözlerine inanamadılar. Projemiz şu anda değerlendirilmek üzere kamu kurumlarında araştırılmaya başlandı bile.
Takım olmak için ek bir çaba göstermemize gerek kalmadı. Her öğle aralarında, yarı tatillerde ve ara tatillerde beraberdik. Takım çalışmaları sırasında birinin diğerinin sözüne değer verdiği paylaşımcı bir çalışma ortamı oluşturduk.
Ben takımımızın teknisyenlerinden biriyim. City Shaper sezonunda robot oyunlarında robotumuzun istediğimiz görevleri yapabilmesi için bazı mekanik tasarımlar ve değişik eklentiler yaptık. Dişliler, sidewalls ve pnömatikleri kullandığımız birçok özgün fikrimiz oldu.
Genel olarak çok basit programlar yazsak da robotumuzu gyro sensörleri kullanarak daha stabil ettik. Ayrıca görevlerimizden birinde de robotumuz kendi üzerindeki bir eklentiyi kendi kendine atıyor. Yanlış duymadınız. Teknisyenler değil, robot masanın tam da ortasındayken kendi üstündeki bir eklentiyi kendi kendine atıyor.
Biz çok eğlenen bir takımız. Yaptığımız işleri görev paylaşımı yaparak yaptığımızda bu iş hepimiz için çok eğlenceli oluyor. Hani derler ya, sevdiğin işi yaptığında o iş, iş olmaktan çıkar, hobin olur. Bizim için de aynen böyle. Bizim için bu takıma katkı sağlayan her çaba çok değerli.
üç yüz on yedi. Evet, bravo.